Hz. Mehdi Aleyhisselam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyacağını, İslam dinine sonradan eklenmiş olan hurafeleri temizleyip dinimizi Peygamber Efendimizin döneminde yaşanan asıl haline döndüreceğini şöyle buyurmuş. Abdullah bin Ata der ki Ebu Cafer-i Bakır Aleyhisselam'a şöyle arz ettim. Bize Kaim Aleyhisselam'dan, Hazreti Mehdi'den haber ver. Buyurdu ki Resulullah'ın yolunu izleyecek, önceki şeyleri iptal edip yeni şeylerle gelecek. İnşallah.
Mehdi'nin bir vasfı da, önemli bir vasfı da kan akıtmamasıdır. Mesela bazı Hristiyanlar var. Fitne, savaş çıkartmaya meraklı. Diyorlar ki Mehdi çıkacak. Doğru diyor. Önce barışa davet edecek ama sonra kan akıtacak diyorlar. Bu çok akılsızca bir usul. Mehdi peygamberin emrindedir. Yani onun askeridir. Peygamberimiz ne diyor? Kan akıtmayacaksın. Neyle söylüyor bu emri? Vahiy ile söylüyor. Cebrail'den aldığı emri söylüyor. Mehdi, Cebrail'in getirdiği Allah'ın hükmüne karşı mı çıkacak? Hayır, ben kan mı akıtacağım diyecek. Mehdi hiçbir zaman için kan akıtmayacaktır. Ömrünün sonuna kadar kan akıtmayacaktır. Allah'ın hükmü sonsuza kadar geçerlidir. Kur'an'ın hükmü kıyamete kadar geçerlidir. Dolayısıyla bu olay bu şekilde olacaktır ve hiçbir şekilde kan akıtmayacaktır Mehdi. İnşallah.
İnşallah.